Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Elbet bir gün.
Esas mesleğimiz fotoğrafçılık. Evet. 94 yılından itibaren başlamış olduğum bir meslek. O yıldan bu yıla. Sonra da bizi böyle bir köy havası ve köy çocuğu olduğumuz için bu milli değerlerimizi biraz biriktirme amaçlı topluyorum.
Öyle durup bakışacağız. İkimizin
Lengerlerimiz, radyolarımız, fotoğraf makinelerimiz ve en kıymetlisi de plakçalarımız. Bu şekilde daktilolarımız var.
Bu radyolu galiba, değil mi?
Evet, radyolu ve lambalı orijinal. Hem iğnesi hem lambalı oluşu orijinal bir ses
El ele maziyi konuşacağız. Benim içimde yanan ateş var. Sevgilim, ne zaman buluşacağız?
Bunlarda da kahveler kavruluyor közde. Oluşumu kahvenin konumuna göre artık belli bir kavurma sistemi var.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak.
Filmli kamera bu şekilde kurmalı.
İkimizin de
Ve yıllar önce bu yaklaşık 50-60 yıllık bir ürün bu şekilde görsel kayıtları alıyor.
El ele maziyi konuşacağız. Benim.